Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor. Kahve falınızda aşk, iş, kariyer diyelim. Niyetler, dilekler şöyle bir tutulsun. Haliniz neyse o çıksın falınızda diyelim. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise bu fal onun olsun. Ee, bu faldan sonra da günlük, haftalık gün gün burç yorumları gelecektir. Ee, Kova burcu, Balık burcu ve Oğlak burcu kahve falı gelecek. Ee, onun dışında da gün gün tarot açılımı gelecektir. Bu sefer kahve falına sondan başlayalım. Çünkü yetişmediğinde sondaki burçlara hakikaten olmuyor diyelim. Ee, evet, niyetler ve dilekler tekrar tutulsun. Hakkınızda hayırlı olan neyse e, sizleri bulsun diyelim. Haliniz neyse o çıksın falınızda. Evet, gitmeniz gereken bir yoldan dönmüş olabilirsiniz. Veyahut da bir yere uğramış olabilir. O gittiğiniz e, yolda böyle farklı bir yere uğrayıp uğramama konusunda kararsız kalmış olarak gördüm sizleri. Yani burada bakın e, hanımlar beyler, e, zafer üstüne zafer kazanacak mısınız? Kazanacaksınız. Lakin nazara karşı dikkatli olmanız konusunda da fincanımız uyarmakta. Nazar etkiniz yüksek olabilir. Mesela ev mi alacaksınız? Yatırım mı yapacaksınız? Hani olmadan önce, yapmadan önce hiç kimseyle paylaşmayın. Hatta olduktan sonra da paylaşmayın. Çünkü nazar insanı mezara, öküzü kazana koyar diye boşuna dememişler. Evet, düşme ile alakalı, ufak tefek ev kazaları ile alakalı konularınız gündem olabilir. Dikkatli olun, sabırlı olun, sakin olun, stresli olmayın. Böyle aklınız derler ya, beş karış havada olmasın. Ee, sanki böyle gerçekten e, ufak tefek sağlık sorunları yaşama gibi durumlarınız olacak gibi. Bazılarınız bunu en hafif şekilde atlatabilir. Evet, burada bakın kısa boylu, ufak tefek, çelimsiz bir bayan sizinle çok fazla uğraşıyor. Hanım ya da beysiniz. Bakın, sizi sever gibi görünen, dost gibi görünen bir kalleş var burada. Özellikle bunun işte kırığı mı çıkığı mı bilmiyorum ne derler ona. YouTube'da her şeyde konuşamıyoruz. O çok fazla sizle uğraşıyor olabilir. Bu kişi sanki böyle e, kapalı bir bayan değil ama açık, açık bir bayan. Kısa boylu, ufak tefek e, bir bayana karşı dikkatli olmanız konusunda fincanımız uyarmakta. Ee, özellikle bunun dostu mu desem, dost hayatı yaşadığı biri mi desem, evlilik dışı bir beraberliği mi desem, e, bilemedim ya. Bak, böyle bir kişi arkanızdan atıp tutabilir. Hani insan bir kendine bakar önce değil mi? Şöyle bir aynada. Bu sanki aranızdan birinizin ardından atıp atıp tutuyor. Ama siz bunu e, kendinizi zor tutuyor gibisiniz. Ben onu bir atıp atıp tutarsam hakikaten elimden hiç kimse alamaz dediğinizi duyar gibiyim.
Çok fazla emek verdiğiniz bir kişi de olabilir. Maddi ya da manevi destek ve yardımda bulunduğunuz, kanatlarınızın kollarınızın altına aldığınız bir kişi de olabilir bu. Kendi sizle uğraşamıyor. İşte e, kimler uğraşıyor? Ne bileyim, e, çevresinden kendini acındırdığı kişilere sizi yanlış tanıtıp veyahut da yanlış anlatma enerjisinde olabilir. Sizinle uğraşmıştır, size bir sıkıntı vermiştir. Sizden e, anlayacak benim sıkıntı verdiğimi, bana yapmadığını koymaz şimdi gibilerinden dostuna ya da kırığına sizi e, kötületme ya da uğraştırma enerjisinde olabilir. Ama siz uğraşırsanız derler ya, dünyaya ibretlik olur. Bu kişinin psikolojik sorunları da var ama. Yani aile yapısında birazcık sıkıntı olabilir. Anne ya da baba tarafıyla alakalı problemler olabilir. Ee, böyle bilemiyorum. Buna karşı dikkatli olun diyor. beş gün, beş hafta, beşli bir vade içerisinde adınızda Samsun'un S'si olabilir. Hayırlı haberler alacaksınız, mutlu haberler alacaksınız. Sizin de isminizde S harfi var. Karşı tarafında adında Samsun'un S'si var. Karşınızdaki kişi sanki böyle özellikle evlilik ile alakalı size mutlu havadisler verecek diyebilirim. Bu kişi evli mi? Çoluk evli olabilir, çoluk çocuğu olabilir. Sizi tercih edecek gibi. Sanki karşı tarafı bırakacak, sizi tercih edecek. Ya sen öyle diyorsun ama işte yanındaki benden daha iyi, benden daha alımlı, benden daha işte şöyle böyle güzel. Yani Allah yaratıyor gerçi insanoğlunu en güzel şekilde, el ayağı tutuyor derler ama gerçekten hani inanamayabilirsiniz. Aa, beni mi tercih etti? Halbuki yanındaki fıstık gibi gibilerinden. Ama sizin de ondan belki bir çocuğunuz olabilir. Bakın bayanlar için söylüyorum. Ee, sarıya çalar bir yapınız var. Sarışın olabilirsiniz. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi çocuğunuzun babası olarak görülmekte. Şu an bu kişi evli olabilir. Diğerinden de çocuğu var ama bir şekilde sizi tercih etme enerjisinde olacak gibi. Bakın hiç kimseye söylemeyebilirsiniz. Belki aynı hanede kalıyorsunuz ya da haftanın belirli günleri sizde kalabilir. Bunu kimseyle paylaşmıyorsunuz ama siz bununla kalıcı olacaksınız. Bakın zafer benim diyorsunuz, mutluluk benim diyorsunuz. Bu kişiyi avcunuzun içine alacaksınız hanımlar. Bakın o kişiyi avcunuzun içine alacak olarak gördüm sizleri. Para konularında sıkıntılı bir süreçten e, geçmemek için böyle ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız konusunda fincanımız uyarmakta. E, gene S harfi görünüyor. Bakın şöyle şu kısımda gene Samsun'un S'si ya da Şırnak'ın Ş'si olabilir. E, maddi konular ile alakalı size destek verecek ve yardım edecek birçok kişi bulunmakta. Gizli paralarınız, gizli yatırımlarınız e, olabilir ama bu yatırımlardan bire bin alacak olarak gördüm sizleri. Hoşlandığınız ya da sevdiğiniz E A harfi görülmekte isminde ve R harfi görülmekte karşı tarafın adında. Ee, bu kişiyle iletişime geçme olasılığınız yüzde yüz olarak çıktı. Siz ondan adım bekliyor, o sizden adım bekleme enerjisinde olabilir. Bir şekilde birbirinize o adımı atacaksınız. Her iki tarafta mutlu bir son, mutlu bir beraberlik, huzur verecek olarak görülmekte. Kariyeriniz, makam ve mevkiniz ile alakalı size kazık atmaya çalışan kişiler olabilir. Size kazık atmaya çalışan kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Mevkinizi elinizden almak isteyen, makamınızı elinizden almak isteyen, sanki sizler böyle bir ağacın üzerine çıkmışsınız. Hasat zamanı diyor gibisiniz. Tam böyle işim ile alakalı, mesleğim ile alakalı, parasal anlamda yatırımlar ile alakalı artık elinize bir sepeti almış toplama enerjisinde gibisiniz. Sanki böyle ganimetleriniz yolda, gani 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 paracıklar gelecek olarak görülmekte. Hakikaten muhteşem ötesi fırsatlar ve paralar avucunuza gelecek. Hem o paralar hem de o kişi avucunuzda olacak. Ama şöyle de bir durum var. Sanki böyle ağacın üzerinde siz daha aşağı inmeden, daha böyle toplam enerjisindeyken hem sizi o ağaçtan düşürmek isteyenler hem de elinizdeki paraları çarçur etmek isteyen birileri olabilir. Bakın hem maddi yönden hem manevi yönden hem de aşk hayatınız ile alakalı sizi tepe takla etmek isteyen, <clears throat> işte tutunduğunuz dalı dibinden sökmek isteyen kişilere karşı da dikkatli olacaksınız. Sağlık sorunları ile alakalı haberleriniz sizlere gelebilir. Birinin şifasına kavuştuğuna dair hayırlı haberler bakın yolda olarak görülmekte. İsminizde İzmir'in iyisi olabilir. Çift İ harfi olanlar hastane ile alakalı, sağlık ile alakalı konularda sanki bayağı bir stresli gördüğüm, yalnızlık enerjisinde olabilirsiniz. Ee, ama bu konular ile alakalı da bakın işte toplum tarafından, etrafınız tarafından böyle yalnızlık enerjisinde gibi gördüm sizleri ama e, yani bu düştüğüm günü hiç ama hiç unutmayacağım dediğinizi duyar gibiyim. Ee, hem sağlık hem maddi hem de bu yalnızlıktan kurtulacaksınız. Para yüzünden biriyle aranız açılmış sizin. Bakın adınızda Samsun'un S'si de var. Para yüzünden isminde çift A harfi olan bir kişiyle aranız açılmış olabilir. Buna tomar tomar paraları verirken iyiymişsiniz. Ama tomar tomar paraları kestikten sonra sanki sizler kötü olmuş gibisiniz. Büyük ihtimal Oğlak Burcu olabilirsiniz. Oğlak Burcu simgesi çıkmış veyahut da inatçı bir kişiliğiniz olabilir. Bir konuda inat yapıyorsunuz, kazanan siz olacaksınız. Bakın maddi yönden vermişsiniz, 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 arpası fazla gelmiş. Şu an size sırtını dönmüş bir kişi var. Paracı bir kişi bu. Buna parayı bastığınız zaman Ee, yani erkeğe erkek, bayana bayan gibi olabilirsiniz. Bir arkadaşınız, bir yakınınız olabilir. Parayı bastığınız zaman bu kişi gene sizinle birlik, beraberlik içerisinde olacak gibi. Parayı çok seven bir yapısı var. Sizler de e, menfaatçiliğine gelemiyor olabilirsiniz. Hani menfaatin olmadan benle dostluk kur, menfaatin olmadan benle arkadaşlık kur deme enerjisinde olabilir olarak gördüm sizleri. Adınızda Van'ın V'si olabilir. Bakın sımsıkı sarılmalar, kucaklaşmalar, uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle karşı karşıya gelip e, böyle nasıl diyeyim ya, hasret giderme gibi durumlarınız olacak. Her iki tarafta birbirini özlemiş görülmekte. Bakın çok fazla özleniyorsunuz. Özenilen de bir yapınız var. Sanki böyle bir korku, endişe, kaygı, bir işe mi başlayacak ya da bir işin başına mı geçireceksiniz bilmiyorum ama bazı konularda da korkularınız ve endişeleriniz, kaygılarınız görülmekte. Yapacaksınız, yapamazsın gibilerinden size olumsuzluklar aşılayan birileri olabilir. Bunları kale almayacaksınız. Başarılı bir yapınız var. Zaten başaramayacağınız işi kabul etmeme enerjisindesiniz. Bir yere bir im- imzalık olayınız olabilir. İmza ile alakalı konularınız gündeminizde olacak gibi. Sanki etrafınızda, uzağınızda, yakınınızda maskeyle dolaşan bir kişi var. Bu kişi aslında sizin çevreniz tarafından hani adam olmuş diyebilirim. Kadın da olabilir ama sonuçta sizin çevreniz bu kişiyi adam etmiş. Sizin çevreniz buna iş bulmuş. Sokakta sürünme enerjisinde olan böyle bir bayan sureti görünüyor. Burada sizin tanıdıklarınız ya da çevreniz sayesinde adam olan bir kişi şu an e, hunharca dedikodunuzu yapmakta, dili tutulsun, dili kökten kopsun diyor olabilirsiniz. Kötü bir yapınız yok. Kötülük yapma enerjisinde olan bir yapınız da yok. Yani hayatını belki size borçlu ama dil pabuç gibi. Yani kolum kadar dili var, bacağım kadar dili var desem yeridir. Ama kendi yaptıklarına da bakmıyor bu kişi. İnsan bence kendi yaptıklarına bakar değil mi canlar? Bakın başkasını konuşmaya ne yüzü var ne astarı var bu kişinin. Konuşacaksa kendi hayatını konuşsun. Kendi hayatı film olmuş, halen başkasının diline dolayan bir kişi görünüyor burada. Yani buna güzel bir had bildirebilirsiniz. Ya da bunun yanında biri olabilir, ona had bildirebilirsiniz. Şu an duruyor gibisiniz. Sessizlik en güzel cevaptır diyor gibisiniz. Yani cahille muhabbet etme bir yapınız yok. Bu tarz konuları muhabbet etme bir yapınız yok. Aman deyip hani öylesine bir konuşma enerjisinde tabii ki olabilirsiniz. Sonuçta her havlayana e, hoş diyor musunuz? Hayır. Ya da kemik atıyor musunuz? Hayır. İnsanoğludur. Hazmedemediğini söyler, kusar, eder. Tutarsız birinden bir evlilik teklifi alma enerjisinde olabilirsiniz. Bu kişi çok yalancının önde gideni diyebilirim. Yalan üstüne yalan atan bir kişi size evlilik teklifi yapma enerjisinde olabilir.
Ee, yolunuza taş koymak isteyen kişilere inat, yol, inandığınız yolda, yürüdüğünüz yolda o kadar başarılı olacaksınız ki. Geçmişten üç kişi gelebilir bu dostluk ile alakalı. Eski dost düşman olmaz derler ya. Bunlar ile yeniden bir bağ kurma, e, yeniden e, iletişim halinde olma, huzurlu vakit geçirme gibi durumunuz olacak. Adında Diyarbakır'ın D'si ve E harfi olan bir kişi başkalarına uyup size sıkıntı verme enerjisinde olmuş olabilir. Bu dostluk ile alakalı kan bağınız olmayan. Bunun ile yeniden bir yüzleşme, yüz yüze gelme, olayları çözme gibi durumunuz olacak. Olaylara bakış açınız değişecek diyebilirim. İş yerinizde sizden böyle e, ya böyle daha çok engare işler yükleyip başarılı olmanızı çekemeyen e, bir kişiye karşı sizden anlamsızca boş bir performans bekliyor da olabilir bu kişi. Yani buna bir had bildirme gibi durumlarınız gündeminizde olabilir. Bakın bulunduğunuz iş yerinde sana onu bunu şunu işte söylüyorlar diyorlar gibi gibi sizi size iş yerini kötüleyen bir kişi olabilir. Ama belki de iş yerine sizi kötülüyor. Böyle bir bayana karşı da dikkatli olacaksınız. Amacı ayağınızı kaydırmak. Sadece ve sadece amacı sizin oradan ayağınızı kaydırmak olarak görülmekte. Yapışkan gibi size yapışan menfaatçilere inanmayacak, fırsat vermeyeceksiniz bakın. Ailenizden birinden size büyük bir hayır ve menfaat gelecek olarak görülmekte. Ya böyle me, e, nasıl diyeyim, şefkatli ve merhametli yapınızı, çok güzel bir ruha sahip oluşunuzu kullanan ve size kötülük yapan bir kişi ya da kişiler olabilir. Yani bilmiyorum, bunlardan gene bir zarar gelme durumu olabilir. Uzaktan gelmedi, yakından geldi bana taş diyor gibisiniz. Nerede kötülük yapanlar var ise her konuda iyilik yapmışsınız. Maalesef ki başı dara düşen, başı çıkmaza düşen, başını belaya sokan sizi aramış. Siz bunları kurtarmış, kurtarmış, kurtarmışsınız. Orada olanları Fizan'a gene konuşan kendileri ama sözde sizi dedikoducu ilan etmeye çalışan kişiler olabilir. İtibar etmeyin. Bu tarz kişiliğe sahip olan birilerine itibar etmeyeceksiniz. Ee, işbirliklerine karşı Böyle olumsuz işbirliklerine, size hayır getirmeyecek işbirliklerine karşı da uyanık olacaksınız. Yanlış kararlar asla vermeyecek olarak gördüm sizleri. E, ardınıza atacağınız kötü e, olaylar, durumlar, geçen yıllar olabilir. Hani olmuşla ölmüşe çare yok gibilerinden. Size kötülük yapan birilerini e, ardınızda da bırakabilirsiniz. Olup biten olayları da ardınızda atma gibi konularınız gündem olabilir. Vicdanına tüpürdüğüm dediğiniz birileri var burada. Yapıyorlar, ediyorlar, yapıyorlar, ediyorlar. İşin içinden çıkamayınca Fizan'daki bir kişiyi suçlama enerjisinde olabilir bunlar. Yani Allah'tan korkmayan bu kişileri gene Allah'a bırakmış gibisiniz. Evet, burada iki yerden size maddi konular ile alakalı bir destek gelebilir. Sizi çıkmazdan böyle aydınlığa çıkaracak olan bu kişileri de ömrünüz boyu unutmayacak olarak gördüm sizleri. Maddi ve manevi yanınızda olan kişileri de unutmayacaksınız. Sizi bu duruma düşürmeye çalışan kişileri de asla unutmayacaksınız. Ekmeğinizi yiyorlar, kabınıza yapıyor gibiler. Yani böyle hani insanda minnettarlık duygusunu bırakın diyorsunuz. Yani bari zarar vermeyin. Destek olmayan köstek oluyor. Yardım ve destekte bulunduğunuz kişiler deseniz sizi zora sokmaya çalışıyor. Anlam veremiyorsunuz. Şu dünyanın gidişatına, insanoğlunun nankörlüğüne anlam veremediğinizi görmekteyim. Evet, bakalım tabağınızda neler çıkacak. <clears throat> Yani tavsiye vermek e, haddime değil e, diyeyim ama böyle insanlar nasıl diyeyim ya, böyle e, deveye dikenli teller faydalı derler ya. Aynen bu şekilde kendine kötülük yapan ya da kendi hakkında kötü sözler söyleyen birileri anlamsızca bir araya bulunma enerjisinde olabilir. Ya da size düşmanlık yapma enerjisinde olabilir. Yapabilecekler mi? Uzak durduğunuz sürece yapamayacaklar. Zaten düşman bir insana hiçbir zarar veremez. Dost olduğunuz kişilere dikkat ettiğiniz sürece. Dostlarınıza şöyle bir dikkat ettiğiniz müddetçe düşmanlık yapan kişiler size mümkün mü zarar verebilsin? Size yakın olan kişileri kullanma enerjisinde olabilirler. Bunlara da siz fırsat vermeyeceksiniz. Üç parça yer yüzünden bir tartışma ya da bir münakaşa yaşayabilirsiniz. Yer yurt ile alakalı hoşgörü ve anlayış içerisinde olduğunuzda bunu da kolay bir şekilde atlatacaksınız. Bir ev ile alakalı böyle ailenizde kardeşler ile alakalı bir sorun yaşayabilirsiniz ama kalabalık görmedim sizleri. İki kardeş olabilirsiniz. Yani sanki iki kardeş de olabilir bazılarınız. Bir ev yüzünden Böyle aranızda bir tartışma çıkma gibi durumlar olabilir. O diyecek o ev benim, o diyecek o ev benim. Sanki ikiniz ortaklaşa almış olabilirsiniz bu evi. Bir taraftan bir taraf belki o evin içerisinde oturuyor. Diğer tarafında hanesinde sürekli dedikodu, sürekli fiskos yapan, işte o evde bizim de hakkımız var, İşte birazcık da biz oturalım ya da parasını isteyelim gibi gibi kafa karıştıran bir kişinin varlığından haberdar gibi gördüm sizleri. Yani böyle e, bilemiyorum ya, o evden çıkabilir, satışını verebilir, parayı da paylaşabilirsiniz. Bir pek yaramayan bir ev ile alakalı bazılarınızın konusu olacak. Bir arsa alma gibi durumunuz olabilir. Daha sonra buraya bir müte- müteahhide verecek gibisiniz. Ama şu an araştırma içerisindesiniz. Bazılarınız bu dört aylık bir zaman diliminden sonra olacak gibi, dört bir vade içerisinde. Çünkü sizin ilk etapta bir düze çıkmanız gerekiyor. Yani geçerli ya da geçersiz, hayırlı ya da hayırsız bir takım ödemeleriniz var, borçlarınız var. Bunları kapattıktan sonra sizin gelirleriniz de var. Gelirlerinize güveniyorsunuz. üç yerden dört yerden size para akışı görülmekte. Siz yeni işler yüzünden aksattığınız bir takım konular olabilir. Yani böyle bunlardan birini eleyeceksiniz. Mesela dört işle uğraşıyorsanız üçe düşürme gibi durumunuz da olabilir. Yeniden toparlanacaksınız. Bakın iş ile alakalı yeniden toparlanacak olarak gördüm sizleri. Ee, böyle şehrinizden uzaktaysanız aynı şehre dönme gibi durumlarınız olacak. İsminizde gene E harfi olabilir. Ee, böyle Leman'ın L'si olabilir. Farklı bir şehirdeyseniz bir taşınmanız ile alakalı ya da şey, eski şehrinize yeniden dönme gibi konularınız bazılarınızın gündeminizde olacak olarak görülmekte. Evet, bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise aşk, iş ile alakalı, kariyeriniz ile alakalı durumlar nelerdir? Şöyle bir bakalım. Şu kartlarımıza da bay ya da bayansınız fark etmeksizin şöyle bir kartlarımızı çektiğimizde, yani bakın talihinizde ciddi anlamda iyi yönlü size gelecek olan fırsatlar, değişimler var. Sanki talih kuşu başınıza konacak. İki teklif, iki kişi arasında kalma gibi durumlarınız gündeminizde olabilir. Bakın niyetleriniz, dilekleriniz, niyet ettiğiniz konuyla alakalı muradınızın incisine kavuşacak olarak gördüm sizleri. Yalnız sizi bir kasırganın içerisine atmak isteyen ya da amacınıza ve hedefinize ulaşmamanız için uğraşan birileri olabilir. Sizlerin üstün yetenekleriniz olabilir, kabiliyetleriniz olabilir, ortaya koyacağınız projeler olabilir. Bilemiyorum ama bakın amacınıza ve hedefinize ulaşmamanız için hiç tahmin dahi etmediğiniz kişilerden sizlere kötülük gelebilir.
Siz yaptığınız işte başarılı olamayasınız. Amacınıza ve hedefinize ulaşamayasınız. Niyetiniz ve arzu ettiklerinize kavuşamayasınız gibilerinden e, sizi bir girdabın içerisine sokmak isteyen birileri olabilir. Tabii ki kazanan taraf siz olacaksınız. Asla kasırgalı bir döneme adım atmayacaksınız. Ben ne kasırgalardan geçtim dediğinizi duyar gibiyim. Bakın burada zafer kazanacaksınız. Emek verdiğiniz konular ile alakalı bir filizlenmeniz olacak. Burada bakın yeşillenmeler, filizlenmeler, hani emekleriniz zayi olmayacak olarak görülmekte. Armut piş ağzıma düş demeyeceksiniz. Hangi konuda emek veriyor iseniz, hangi konuda uğraş içerisinde iseniz, uğraş verdiğiniz konular ile alakalı ciddi anlamda olumlamalar, güzel gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Güzellikleri öyle bir kucaklayacaksınız ki buna sizler de şaşıracaksınız. Cümle alemde şaşırma enerjisinde olabilir. Ne zaman olacak bu? sekiz gün sekizli bir vade içerisinde ayın işte atıyorum iki bin sekizi, on sekizi, yirmi sekizi olabilir ya da sekiz gün sekiz hafta içerisinde olabilir. Ayın sekizi bir vadesinde olabileceği gibi sekiz işte gün ya da sekiz hafta içerisinde de çok güzel bir böyle nasıl diyeyim niyetiniz ile alakalı olumlama size doğru gelebilir. Bu işiniz ile alakalı olabilir, aşk hayatınız ile ilgili olabilir. Hani umudunuzu kestiğiniz, ümitsizliğe düştüğünüz bir anda öyle bir mutlu ve güzel havadis alacaksınız ki yani bu konuda gerçekten olmaz gibi gördüğünüz niyetinize, arzu ettiklerinize kavuşacak olarak gördüm sizleri. Yani sizinle konuşmak isteyen, görüşmek isteyen, fikir alışverişi içerisinde olmak isteyen birileri olabilir. İş ortaklıklarınız olabilir. Yeni hedefleriniz doğrultusunda sizinle ortak iş yapmak isteyen ya da sizi projeye dahil etmek isteyen kişiler sanki olacak olarak görülmekte. Size hayal kırıklığı yaşatmak isteyen ya da size hayal kırıklığı yaşatan kişiler mi oldu? Yani hiç kimseye zararım olmadı ama insanlar bana zarar verme enerjisinde e, böyle diyor gibisiniz. Resmen böyle hiç kimseye zararınız yok ama maalesef ki size hayal kırıklığı yaşatan, e, yaşatmak isteyen kişiler sanki olmuş gibi. Yani şu saatten sonra e, gönlümü alsam ne olur, almasam ne olur dediğiniz, bu illa aşk ile alakalı demiyorum. Dostluk, arkadaşlık, iş ortaklığı ya da bilmiyorum artık e, sosyal çevreniz, reel hayatınız. Bir takım konularda hevesinizi kıran kişiler olmuş. Gönlünüzü almak isteyen birileri de olacak ama bakın gönlünüzü almak isteyen kişiler de burada olacak mı? Olacak. Altın tepsiyle kalbini sana sunacak olan da bir kişi var. Yani size yaptıklarına ya da yaşattıklarına pişman olabilir. Altın tepsiyle size sunacak burada bir takım konular, maddi ya da manevi, al senin olsun, bu kalp senindir diyecek olan da birinin varlığı görülmekte.
Ee, işte bir takım mali, devlet kurum ve kuruluşları ile alakalı işlerinizi aksattıysanız bunlar ile alakalı planlarınızı ve projelerinizi hayata geçireceksiniz. Aynı zamanda otoriter olacak, keskin kararlar vereceksiniz. Ee, bazı olaylar lehinize gelişecek diyebilirim. Yani mahkemeyle alakalı süreçlerinizde lehinize gelişecek olaylar burada görülmekte. Talih başın, yani başınıza talih kuşu konacak bazılarınızın. Ev mi istiyorsunuz, araba mı istiyorsunuz, iş mi istiyorsunuz, aşk mı istiyorsunuz? Her konuda başına devlet kuşu konacak olarak görülmekte. Öyle bir zenginlik sana gelecek ki buna şaşıracaksın. Hani şu an sen öyle diyorsun ama o kadar bir çıkmazın içerisindeyim ki şu an gerçekten dipteyim dediğiniz bir konu olabilir. Ama o hani orada kalacaksınız anlamına gelmiyor. Nasıl ki dibi gördüyseniz çıkışınız da yani o denli e, böyle inanılmaz olacak. Mesela ben işte atıyorum bitmez denecek kadar paranız vardı diyelim. Bitti gitti. Şaştınız kaldınız, afalladınız. Bu para nasıl bitti? İşte bu kazanç nasıl bitti? İşte inanılmaz fırsatlar vardı, elimden kayıp gitti. İnanılmaz, bitmek tükenmez bilmeyen işte vadeli vadesiz hesaplarım vardı. Hepsi patladı gitti. Yani bu kadar parayı bitmez diyordum, tükendi dediğiniz bir durumda nasıl ki bazılarınız olduysanız gene muhteşem fırsatlar ve muhteşem parasal anlamda konular yakalayacaksınız. Size destek verecek olan kişiler de görülmekte. Burada bir kılıç kralı var. Aranızdan biriniz İkizler Burcu ile bir anlaşma yapabilirsiniz. Ya da İkizler Burcu'ndan bir kişi size doğru yaklaşma enerjisinde olabilir. Bu kişiyle bir ortak olabilir, bir iş yapabilirsiniz. Belki bu kişi devlet kurum ve kuruluşlarıyla bir bağlantısı var. Ya da o alanda hizmet veriyor olabilir. Yani önemli bir sektörde, yani bilmiyorum kendi çapında önemli bir kariyere ya da konuma sahip de olabilir. İkizler olabilir, terazi olabilir ya da kova da olabilir ama ikizler ve teraziyi daha çok hissettirdi. Aranızdan bazı kız çiçeleri İkizler Burcu ve Terazi Burcu'ndan ciddi anlamda destek, yardım, ortaklık, işte proje ile alakalı fikir alışverişi ya da size hangi konu olursa olsun sonuna kadar destek verecek böyle birisi, bir kral görülmekte. Bu kişiden çok fazla destekler size gelecek mi? Gelecek. İki teklif ya da iki kişi arasında kalma gibi durumlarınızda bazılarınızın olabilir. Bakalım başka kartlarımız neler söyleyecek bizlere. Ee, bu açılımdan sonra e, gün gün tarot açılımları gelecek.
Oğlak, Kova ve Balık burcu kahve falı gelecek. Diğerleri de tabii ki fırsat bulursam çekeceğim. Haftalık gün gün tarot açılımı Koç burcundan başlayacak ama kahve falına Oğlak, Kova ve Balık olarak işte çekim yapacağım. İşte Boğa ile Başak'ı da çekebilirim. Bilmiyorum, fırsat bulabilirsem. Evet, yeni macera sizleri bekliyor olabilir ve Kılıç Kralı'nın altında geldi. Terazi ya da İkizler Burcu bir beyefendisiyle yeni bir macera atılımınız olabilir bazılarınız için söylüyorum. Tembellik enerjisinden kurtulursanız eğer kader yüzünüzde öyle bir gülecek ki fırsatları değerlendirecek, gelen fırsatları kaçırmayacaksınız. Sizi strese sokan, sizi kötü duruma düşüren, size hayatı zindan eden bir kişi var ise bu kişiden size yeniden bir teklif gelebilir. Kalbim senindir deme enerjisinde bu kişi olabilir. Paylaşımcı bir yapınız var. Bakın aşk, aşıklar. Yani küllenen aşk alevlenebilir. Kalbiniz boş ise aşk hayatınıza böyle ayağınızı yerden kesecek derecede bir kişi girme olasılığı yüksek gibi görülmekte. Zihin karmaşasından kurtulun diyor. Size iki teklif gelebilir ya da iki durum arasında kalma gibi konularınız olabilir. Zihin karmaşasından kurtulmanız gerekmekte diyen de kartımız geldi. Aklınızdaki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor dediğimde aklen ve kalben her kim düşünüyor iseniz evet bu kişiyle kavuşma var mı diyenler bakın <clears throat> burada kesinlikle bir kavuşma, görüşme, sarılma, kucaklaşma, yeni gelişmeler olacak mı? Olacak. Yani size yedili bir vade içerisinde bir teklif yapma gibi durumu da olabilir. yedi saat yedi gün ayın yedili bir vadesinde size güzel bir teklif de bu kişi yapabilir. Kabul edip etmemek tabii ki sizlere kalmış diyebilirim. Yani maddi ve manevi çok güzel yerlere geleceksiniz. Tembel enerjisinden kurtulun diyor. Hakkınız hayırlısı olsun. Hoşçakalın, dostça kalın. Bay bay.